Tamam. İlk tarifimiz çakallı menemeni. Malzemeler. Tereyağı. Yaz. Bak Kur'an çarpsın öyle şeyler yaptıracağım ki size. Ana günde üç posto ye. Kur'an çarpsın beşinciye bir de isteyeceksin ama sana vermeyeceğim bir daha tarifini. Ona göre yaz yani. Malzemeler. Yaz. Tereyağı. Yarım teker kaşar. Yazıyor musun?
Yarım teker.
Evet.
Yarım tekerdir.
Yarım teker.
Ya kaç kişilik yapacağına bağlı, minimum yarım teker amına koyayım.
Evet, yarım teker.
Domates.
Domates. Domates.
Domates.
Domates. Bir tane bir tane sivri biber.
Bir tane.
Kuru biber.
Bir tane yumurta. Ve bu te, tamam, çeyrek kaşar, çeyrek teker kaşar olsun. Çeyrek teker.
Bu biber acı değil mi biber?
Kendinize göre.
Ya amına koyayım, acılı seviyorsan acılı, acısız seviyorsan acısız. Nasıl sorun bu be ya, Allah Allah.
Orada sen yapacaksın Yumurta.
Yumurta. Karabiber, tuz, pul biber.
Karabiber.
Karabiber.
Karabiber mi? Sikerim seni karabiberini ha.
<laughs>
Pul biber. <laughs>
Tereyağını alüminyum tavaya al, alüminyum tavaya atıyorsun tereyağını.
Yap köşe.
At tamam böyle.
Alüminyum.
<laughs> Attın tereyağını böyle gezdiriyorsun, amını sikeyim, o böyle cozurdayacak. Sana öyle yapacak. Sonra biberi böyle, biberin içindeki o orta tortuyu al, sikerim belanı. Onu koy lan, sıçtın tadının ağzına sıçtın. O içindeki tabi o şeyi alçıyorsun böyle. Oğlum biberi te böyle tut, yar böyle, tamam mı, bıçakla. İçini böyle aç. Evet te böyle aç. O içindekini böyle musluğun altında temizle. Onlar olmayacak. Ondan sonra biberleri böyle kestin mi baba tata. Şey yapıyorsun. Biberleri nasıl keseceğiniz biliyor musunuz?
Nasıl abi?
Ekrana bakınca görürsünüz. Biberleri kes.
Kesiyorsun içine.
Bir, bir, bir,
Ben tahmin ettim de. <laughs>
bir, bir, biberleri kestikten sonra arkadaşlar ee, biberler bak iyice kavruldu böyle. Bak biberi yaktın, tadının ağzına sıçtın. Olmaz. Biberi böyle güzelce yaptım böyle ama nasıl oldu o biber, böyle pembeleşti. Böyle kahverengi oldu, bitti. At çöpe. Olmaz. Ondan sonra domates. İster kabuklarını soyarsın, ister kabuklarını soymazsın. Bu tamamen senin tercihine kalmış. İstediğin gibi yap.
Soysak daha iyi olur.
Eee hiç kimde değil, nasıl seviyorsan öyle. Ve diyorsan ki ben üşengeç pezevengin tekiyim, ben kabuklarını soymakla uğraşamam. Soyma. Domates tuttun tevele. Yuvarlak domates. Dörde böldün.
Domatesi domates domatesi dörde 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 böldün domatesi. Domatesi dörde böldün abi. Tamam mı? Ya bak! Dur amına koydum çocuğu, dur anlatayım mı? Geç. E, domatesi dörde böldün, tamam mı? Ondan sonra domates dörde bölünmüş hali, o böyle hani sikim sonik bir şekil alıyor ya böyle.
Evet.
Yani, yani şey dörde bölünmüş hali, hani böyle ayçiçeği gibi açılıyor böyle.
Evet, evet.
Mesela dörde böldü, hep de böyle açılır o. Onu açtıktan sonra çatalla e, başlıyorsun o biberle şeyin arasında çatalla, tekrar edeyim, çatalla ezmeye başlıyorsun. Eziyorsun böyle. O domates böyle rende haline alana kadar ezeceksin onu böyle. Çatalla. Tabii.
Adam, adam.
Keser Bey, bak Keser Bey'den Diamond geldi, görüyor musun? Ee, nasıl? Tabii canım. Çatalla eziyorsun abi bir güzel. Ezdikten sonra o böyle rende haline alacak. Sonra o çeyrek e, teker kaşarımızı rendede çat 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 rendeliyoruz böyle. Bayağı rendeliyoruz ama böyle. İyice rende, yarım keyif bitti mi abi? Ondan sonra yumurtanın sadece sarısı. Bak beyazı koydun, sıçtın. Gitti. Beyazı koy, sıçtın. Beyazı koydun, e, bitti, olmaz. Sarıyı koydun, hemen böyle hızlıca çırptın, altını kapattın. Altını kap bak altını açık bırakırsan yine sıçtın. Söyleyeyim sana. Altını kapattın abi, hemen kapattırıyorsun. Tuzunu, karabiberini, pul biberini ekle, hemen böyle hızlı hızlı çırpıyorsun abi. Kaşarın içinde o böyle şey olacak. O sonra bir dakika boyunca o tavayı kapağı kapatıyorsun. Tamam mı kuzum? Ka- kapattığın o böyle kendi içinde demlenecek. O buhar böyle çıkmaya çalışacak. O kapak tutacak onu. Çıkamayacak o oradan dışarı. Anladın mı mantığı? Aynen. Ondan sonra bir dakika o demlendikten sonra afiyet olsun. Dünyanın en güzel menemeni değilse yarınki, yarın sabah yayını var. Gündüz yayını yine Kerem'li Umurlu bu arada. Kerem de Umur da bize, evet, o geçen efsane yayının aynısını yapacağız. Ee, orada tarifini yarın sabah evdekilere yaparsınız istiyorsanız. Şimdi gelelim bir diğer alternatif lezzeti mükemmel ürünümüze. İki tane tarif vermiş olayım bugün. Sonrasında şey yaparız. Çünkü yayının akışını da bozmak istemiyorum. Çok güzel videolar var bugün yayında. Onları izleyeceğiz daha beraber. Ee, arkadaşlar. Olayı söyleyeyim size. Ton balığı. Dardanel olacak, sikerim almayasın bana süper fresh Migros'un üç liralık ton balığını. Vallahi sikmeyen beler olmaz. Göstereyim. For example Dardanel bir hayırlı olsun.
For example.
Yeni sponsorumuz.
Dar Evet, yeni sponsor ton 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 Dardanel ton.
For example.
Arkadaşlar bak bu olacak. Bu arada siz de bu ürüne sahip olmak için yukarı kaydırabilirsiniz. <laughs> Murat Övüç reklamına döndü. Arkadaşlar, bu ürün benim doktorumun tavsiyesi. Sürekli kullanıyorum. Ee, Dardanel tonu abi açıyorsun, yağını bir güzel süzüyorsun, tamam mı? Öyle güzel çıtır çıtır bir ekmek olacak abi. Fırından yeni çıkmış. Ee, ekmeğe yardın abi güzelce. Dardanel tonun açtın tenekeden, yağını bir güzel süzdün. Müthiş bir şekilde aldı o yağını, bastırdın. Dardanel tonu ekmeğin içine döküyorsun abi. Domates güzelce Burger King'in kestiği gibi ince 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 kesiyorsun. Üstüne göbek. Marul, marulu, marul değil amına koyayım bak, göbek. Marul olmaz. <laughs> Eee Jö Mehmet kim lan? Emre komutanım.
Ataberk ne yapıyorsun kardeşim benim?
Sağ olun komutanım, siz nasılsınız?
Sağ olasın. Senin videonu izletiyordu şimdi arkadaş bana. Bıyığını kesmişsin.
Kestim komutanım, kestim, yayındayım şu an.
Ne güzel olmuşsun lan öyle sen.
Sağ olun komutanım, eski günlerdeki gibi oldum valla.
Vallahi daha yakışıklı olmuşsun bıyığı kesince.
Vallahi mı diyorsunuz komutanım?
Vallahi bak çok beğendik buradaki arkadaşlar falan.
Isırır mıydınız bir kere beni komutanım bu halde?
Nasıl?
Isırır mıydınız bir kere bu halde beni?
Vallahi bu şekilde seni görsem var ya sana tacizle biter, biterdin sen.
<laughs>
Şimdi inanmıyorlar benim sana taciz ettiğime.
Yok komutanım.
Onu söyle de komutanları bir...
Vallahi ben askeriyede çok zor günler yaşadım. Doğrudur komutanım.
<laughs> Ne yaptın sana?
Vallahi büyük tacizlerden atladık komutanım.
Vay İnanmıyorlar alem.
Vallahi doğru. Doğru. O günden sonra bir daha kendime gelemedim zaten.
Bir konuşma yapsana şu bıyığını kestiği ne yapsın? Pikachu'yu yapsın. Pikachu'yu yapsınlar inanacağız diyorlar.
Komutanım şu an yayındayım, sonra yapayım mı?
Tamam o zaman ben müsaade olunca ararsın.
Tamam, emredersiniz komutanım.
Öpüyorum seni kardeşim benim. Allah'a emanet ol.
Görüşürüz komutanım, saygılar.
Sağ olasın.
Sonra bana diyorlar ki sen niye böyle rahat askerlik yaptın abi, benim komutanlarım da böyle.
Pikachu yapsana.
Pikachu yap.
Neyse. Evet.
Adam, adam.
Göbeğe koydun mu abi? Severek izlediğim tek yayıncı sensin, seviliyorsun demiş. Eyvallah kral. Çok teşekkür ederim. Alkan yirmi dokuz. Çok teşekkürler kral. Eyvallah. Neyse. E, göbeğe domatesi koydun mu abi üstüne? Ton balığının. En son üstüne mayonezi sıkıyorsun. Afiyet olsun abi. Müthiş olay. on on yemek notunu aldınız değil mi hepsini?
Evet evet.
Afiyet bal şeker olsun.
Ne ekmeği onu söylemedin abi.
Yarın herkes yapacak abi ekstradan.
Ne ekmeği mi?
Evet.
Somun ekmeği.
Tamam abi.
Simit.
Ekmek yani bildiğimiz.